Oğlum, müşteri sana küfür etse bile nazik davranacaksın. İşletmecinin ilk kuralı budur.
Ya şefim, müşteri manyaksa ben ne yapabilirim?
Evladım, canım, sen de sıkmaya başladın ama. Çocuklar canavar, kadınlar manyak. Sırada ne var ha? Ne var canım, ne var?
Aslında Gökçe Hanım benden köpek çiftliğine bakmamı istemişti. Ama onlar da pek sağlıklı değildir herhalde bu sıcakta falan.
Köpeklerle akşam ilgileneceğim. Gündüzleri de insanlarla. Basit değil mi? Akşam köpeklerle, gündüz insanlarla. Tekrar et bakayım.
Akşam köpekler, gündüz insanlar.
Bravo. Müşterilere böyle bağırmak yok, tamam mı küçük küçük, tamam mı evladım?
Şimdi bize bir de dans hocası lazım.
Siz okulda dans eğitimi almıyor musunuz?
Alıyoruz da bir yandan halkla ilişkiler, bir yandan o nasıl gider bilmiyorum.
Halkla ilişki kurmanın en iyi yolu doğal olarak halkın içinde bulunmaktır Arzucuğum.
Olabilir, evet.
Yeni menü hazır mı?
O sorun değil, ben aşçıyla konuşurum.
Arzucuğum bak, bir işi yapıyorsak doğru düzgün yapalım lütfen. Adam o kadar işin arasında bir de senin anlattıklarını mı tutacak aklında?
Günaydın.
Merhaba.
Selam.
Arzu, bizi biraz yalnız bırakabilir misin? Tolga'yla kişisel olarak görüşmek istediğim bazı şeyler var.
Tabii, ben de bu arada menüyü hazırlayayım.
Tamam ama akşamüstü birlikte bir üstünden geçelim. Sana iştenlikle bir iş teklif ettim Tolga. Hala kesin bir cevap vermedin. Var mısın, yok musun?
Ben cevabımı dün verdim Gökçe. Eğer beni görmek istiyorsan Yavuz'un da bizi beraber görmesini göze alman lazım. İşmiş diye kaplama yapmanın alemi yok. Ama yeniden duymak istiyorsan animatör kılığında beni burada dolaştırmana gerek yok.
Tamam. Yoksun o zaman. Şu an benim şartlarım bunlar. Ben kimseyi kırmak falan istemiyorum.
Hı hı. Anlaştık. Kırma o zaman.
Yemek nasıl biter bu saatte?
Ben böyle bir şey görmedim.
Ne yapıyorsun burada oğlum? Gidip ilgilensene hanımlarla. Ne konuştuk seninle?
İmkanı yok şefim. İstiyorsanız şuracıkta istifamı verebilirim ama oraya gitmem.
Bari beni seyret de müşteriyle nasıl ilişki kurulurmuş onu öğren.
Ay şekerim, hem turistik yer diyorlar hem de bize yemek vermiyorlar.
Hı hı.
Olacak iş mi?
İyi günler. E, personel müdürü Vedat. Size nasıl yardımcı olabilirim?
Vedat'cığım biz acıktık, yemek istiyoruz.
Otelinizin yemek saatlerine uymak zorunda mıyız ayol? Kaçırınca aç mı kalmak zorundayız şekerim?
E, tamam sıkılmayın. E, otelimizde kimse aç kalmaz. Ben şimdi hemen size yemek hazırlatıyorum.
Oturabilir miyim?
Ne demek, buyurun.
Buyur. E, hemen bayanların siparişlerini hazırlatıp getiriyorsun. İçkiler de bizden ikram olsun.
Size nasıl teşekkür edeceğiz Vedat'cığım?
<laughs> Önemi yok canım. E, görevimiz sizi mutlu etmek.
O zaman yemekten sonra sizi bin yirmi beşe bekliyoruz. Bu bizim son gecemiz.
Hem size teşekkür etmiş oluruz, hem de güzel bir tatil anımız olur.
Geliyorsun değil mi?
Yapmayın hanımlar. E, ben nişanlıyım. Yakında da evleniyorum.
Aa, harika. Bekarlığa veda partisi yaparız bu gece.
<laughs> Benim gitmem lazım. E, sonra görüşürüz. Ha? Ha? <laughs>
E ne oldu buna böyle? Bilmem.